Hepinize merhaba çocuklar. Ben geldim. Ayşegül arkadaşlarıyla parkta. O gün hava güzel olduğu için Ayşegül arkadaşlarıyla parkta oynamaya gitti. Parkın bekçisine iyi günler bekçi amca dedi. İyi günler çocuklar, iyi eğlenceler. Sakın çiçeklere zarar vermeyin. Söz bekçi amca, haydi artık parka koşalım. Burada otomobil, otobüs, metro yoktu. Harika bir yerdi. İnsan kendini şehir dışında sanıyordu. Erkekler banklarda gazete okuyor, hanımlar şemsiyelerini çevire çevire sohbet ediyordu. Fundalıkların arasında bir kara tavuk ötüyordu. Bahçıvan bahçeyle uğraşıyor, ressam resim yapıyor, çimenler büyüyor, kestane ağacı çiçekleniyor, güller açıyordu. Bu ses de neydi? Taşlardan sekerek akan suyun sesi. Ayaklarımızı suya sokalım mı dedi Ayşegül. Taşlara tırmanan küçük bir oğlan yukarıdan seslendi. Gelin bakın, burada ağaçlar kadar yüksekteyiz. Herkes tırmanıyor, kayıyor, itişiyor, küçük çağlayanın zirvesine çıkmaya çalışıyordu. Ding ding, ding ding. Bu ses Ayşegül'ün üç tekerlekli bisikletleriyle yarışan küçük arkadaşlarının ziliydi. Çardağın çevresinde yarışıyorlardı. Küçük kızlardan biri dikkat bisikletliler geliyor diye bağırdı. İlk sırada Fehmi var. Dur, Berk öne geçiyor. İşte geleceğin şampiyonları. Parkın ortasındaki gölcükte kırmızı balıklar saklambaç oynuyor gibi görünüyordu. Eh, eğlenmek onların da hakkı. Şuna bakın, güneşe çıkıyor. Bir şey atalım. Bende bisküvi var. Bahçıvan çim makinesiyle geliyordu. Ne kadar gürültülü. Hah, işte bütün balıklar kaçtı. Ayşegül bankta oturan arkadaşlarının yanına gitti. İçlerinden en büyük olan örgü örerken küçük kız kardeşi oyuncak bebeğiyle oynuyordu. Bebeğinin adı ne? Ceyda, çiçekli önlüğü var. Anne diyebiliyor. Yatırınca da gözlerini kapatıyor. Ayşegül bebek araban ne güzel dedi. Bebeğin uyumak istemediği zaman ağlamasın diye arabayla gezdirmelisin. O arada oğlanlar büyük havuzun çevresinde toplanmıştı. Yeni yelkenlime bakın. Benim motorlu tekneme bakın. Havuzun karşısına hiç durmadan geçebiliyor. Annem bana çok güzel bir yolcu gemisi aldı. Biliyor musun? Ben büyüyünce denizci olacağım. on beş dakika önce karar verdim. Ben de denizaltı kaptanı olacağım. İşte karşınızda Kraliçe Kuğu. Fındık içinden ada kuşu diye geçirdi. Kuğu kendi kendine yine tasmasız bir köpek dedi. Park bekçisi kızacaktı. Sonra da başını sallayarak uzaklaştı. Güvercinleri hiçbir şey korkutmuyordu. Merhaba fındık, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Cik cik şurada, cik cik buradayız. Havada bir sürü kanat sesi vardı. Sanki güvercin yağıyordu.
Güvercinler de gitmişti. Şimdi ne yapmalıydı? Sandalla gezelim. Nasıl yüzdüreceğiz? Oğlanlardan biri ben kürek çekmeyi biliyorum dedi. Fındığı ağaca bağladılar. Sonra da sandala atlayıp kürek çekmeye başladılar. Ayşegül fındığa usludur, biz hemen geleceğiz dedi. Evet dedi oğlan. Sonra da arabayla gezeriz. Parkta arabayla gezmek gibisi var mıydı? Ayşegül dizginlere asılarak deh deh diye bağırdı. Aa iyi dedi eşek. Midilli'nin boynuna asılı çıngıraklar küçük çocukları ta uzaklardan çağırır gibiydi. Koşun çocuklar, gezinti başlıyor. Herkese yer var. Parkın bir köşesinde kum havuzu vardı. Deniz, kum tepeleri, vahşi batı, kazanlar, kumu karıştıranlar, Can'ın unuttuğu misketler, kumdan evler yapmaya yarayan bir kalıp, bir kürek, üstünde palyaço, takla atan maymun, deniz yıldızları ve yalnızca kum kovalarında gördüğümüz daha birçok güzel resim olan kırmızı bir kova buldular. Kum havuzunda o kadar eğleniyorlardı ki. Kim benimle oynar? Nerede? Kum havuzunun yanındaki kaydırakta. Hepsi kaydırağa koşarak birbirini ite ite merdivenlerden çıktı. Ayşegül de kaydırağa tırmandı. Dikkat fındık, geliyorum. Kaydırakta insan hiç sıkılmıyordu. Salıncakta da çok eğleniyorlardı. Sen de bizimle bin Ayşegül. Burada otur fındık. Küçük bir kız durun beni de bekleyin diye seslendi. Oğlanlar ileri diye bağırdı. Herkes salıncağa doluştu. Ayaklarla itiliyor, ellerle çekiliyor, bir iniyor, bir çıkıyordu. Gemi gibi ama sıkı tutunmalıydı. İnsanın başı dönüyordu. Hele gözler kapalı olunca kalpler yerinden çıkacakmış gibi atmaya başlıyordu. Oyun oynarken zaman çok çabuk geçiyordu. Birazdan kukla gösterisi başlayacaktı. Atlı karıncaya binmeyen var mıdır acaba? Hani itersiniz, hop dönmeye başlayınca üstüne atlamak gerekir. Hayatında hiç koşu tekerleği iyice hızlandığında var gücüyle koşmak zorunda kalmayan olmuş mudur? İp merdivene çıkmayan, halkalara tırmanmayan ya da salıncağa binmeyen? Ama saat beşti. Kukla gösterisine yetişmeliydiler. Herkes koşup yerini aldı. Tam zamanında üç vuruştan sonra perde açıldı. Merhaba arkadaşlar. Merhaba kukla. Eğleniyor muyuz bakalım? Evet, evet. Madem uslu duruyorsunuz, size gösteri yapabiliriz. Oyunun adı Postacı ile Hint Fakiri. Kukla gösterisi de bitti. Akşam olmuştu. Güneş ağaçların ardında batıyordu. Ayşegül'ün annesiyle babası kızlarına sürpriz olsun diye parka onu almaya gelmişti. Ama eve dönmeden önce hep birlikte pastanenin bahçesinde biraz dinlendiler. Bir yandan da meyve suyu içerek tatlı yediler. Ayşegül'ün parkta geçirdiği öğleden sonra böylece sona erdi. Harika bir gündü. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.